Burası Westerplatte, Polonya'nın Çanakkale'si. Almanların on iki saatte alırız deyip kahvaltı planı yaptığı ama yedi gün boyunca cehennemi yaşadıkları yer. Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda insanlık tarihinin gördüğü en büyük kıyım tam burada, bastığım bu topraklarda başladı. Bugün size sadece bir savaşı değil, imkansız bir direnişi anlatacağım. Burası Polonya'nın kuzeyinde, Gdansk şehrinin kıyısında çok özel bir yarımada. Westerplatte, Danzig limanını kontrol eden stratejik bir noktaydı. Hitler'in işgal için kullandığı temel propaganda, Danzig şehrinin Almanya'ya geri verilmesi ve Doğu Prusya ile anakarayı birleştirecek bir yolun açılmasıydı. Buranın düşmesi şehrin tam kontrolünün Nazilere geçmesi anlamına geliyordu. Şu an gördüğünüz bu devasa yıkıntı eskiden askerlerin evi olan yeni kışla binasıydı. bin dokuz yüz otuz beş yılında yapıldığında burası modern bir kaleydi. İçinde askerlerin uyuyacağı yerler, yemekhaneler ve komuta merkezi vardı. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz sabahı saat dört kırk sekizde savaş başladığında bu bina askerler için en güvenli sığınak oldu ve yedi gün boyunca pes etmeden direndiler. Gördüğünüz üzere şu an savaşın bıraktığı izlere insanlar daha yakından şahit oluyorlar. bin dokuz yüz otuz dokuz yılının Ağustos ayında buraya dev bir Alman gemisi geldi. Schleswig-Holstein. Güya dostane bir ziyaret için gelmişti. Ama bu bir tuzaktı. Geminin içinde gizlice saklanan yüzlerce özel eğitimli asker vardı. bir Eylül sabahı saat tam dört kırk sekizde bu dev gemi devasa toplarıyla ateş etmeye başladı. İşte o an İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı andı. Bu küçük yarımada Polonya'nın denize açılan tek kapısıydı. Kağıt üzerinde burası sadece basit bir mühimmat deposuydu ve sadece seksen sekiz askere izin vardı. Ama Polonyalılar bir savaş çıkacağını sezmişlerdi. Sivil kıyafetlerle gizlice içeri asker soktular ve ormanın içine beton sığınaklar gizlediler. Almanlar saldırı sonrasında Polonyalılar hemen kaçar diye düşündü. Ama o gizli sığınaklardaki askerler öyle bir karşılık verdi ki Almanlar şaşkına döndü ve geri çekilmek zorunda kaldı. Nigdy Więcej Wojny yazısının olduğu alandayız. Yani bir daha asla savaş olmasın.
Bir sabah uyanıyorsunuz ve evinizin önündeki misafir yatak odanıza top mermisi yağdırıyor. İşte o sabah içerideki iki yüz Polonyalı asker karşılarında üç bin beş yüz Alman askerini buldu.
Yedi gün geçti. Askerlerin suyu bitti, ilaçları tükendi. Doktorlar yaralıları anestezi bile olmadan ameliyat etmek zorunda kalıyordu. Sonunda cephane bitince teslim oldular. Yolumuzun sonunda devasa bir anıt var. yirmi beş metre boyunda ve iki yüz otuz altı adet granit bloktan oluşuyor. Toprağa saplanmış dev bir süngüye benziyor. bin dokuz yüz altmış altı yılında yapılan bu anıt denizi koruyan o kahraman askerleri temsil ediyor. Şu an önümde uzanan bu sonsuz mavilik Baltık Denizi. Bugün dalgalar ne kadar sakin olsa da bu deniz bin dokuz yüz otuz dokuz yılının o puslu sabahında çok korkunç bir manzaraya şahitlik etmişti.
Westerplatte düştü, evet. Askerler esir alındı. Ama kazandıkları şey bir zaferden daha büyüktü. Onur. yedi gün boyunca Polonya henüz ölmedi mesajını tüm dünyaya haykırdılar. Tıpkı Gelibolu'da olduğu gibi burada da toprağı vatan yapanın üstündeki binalar değil, altındaki ruh olduğunu görüyoruz. Gdańsk'tan, direnişin kalbinden herkese selamlar.